Emre İstanbul'da mısın?
Yok lan yok oğlum, masa sallanıyor sandım da amına koyayım ben vurmuşum.
Ben salladım kendim masayı.
Ya salak mısın sen?
Ya Doğukan dalga mı geçiyorsun?
Hazır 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 hazır.
Allah Allah. Hazırlar Ali, hazırlar.
Geldiler kanka geldiler. Devam et Price'e kanka.
Başla. Tamam.
Asas DB'li.
Tor attı, süper atacak bana.
Tamam kürünü kanka. Tamam sap bekletiyorum. Ne var?
Süper atabilir, bana bir kür attı.
Aldım kürünü ben senin.
Tek attıracak yoksa.
Devam et. Hazırlan. Al kürünü kanka.
Bekle, hazır. Hazır.
Bekle. Bekle. Sablı. Bekle.
Hazır.
Price torlu kaldı. Şimdi Price hazır. Tor süper vur.
Asasa aldım kürünü. Tor süper değil, aldım kürünü.
Oğlum.
Aldım.
Aldım 10K'da bana Tor'a vurdu lan. Bekle. Bekle. Tor'a vurdu. Tor ölüyordu.
Asasa döndersin.
Tamam devam et Price'e. Kürünü. Devam et. Devam et. Devam et. Asas hazır. Hazır.
Hazır.
Şimdi kanka kendini sağlam tut. Şimdi kanka kürden sonra süper.
At süpere, Malis at vuracağım. Malis at vuracağım.
Malis vur.
Malis at.
Vur seri.
At.
Geldi.
Araya vurayım.
Aldım kürünü ben seni.
Vurdum araya. Geç attın ya.
Tamam sablı.
Ali niye geç attın?
Malis kapalıydı. Onu az önce attım ya.
Asasa hazır. Hazır.
Sablı.
Hazır, çabuk.
Şimdi al kürünü.
Çabuk.
Aldın gibi dön. Torlu kanka vur.
Çabuk çabuk.
Torlu torlu torlu.
Malis at. Malis at. Torlu değil şu an.
Malis'e geldi.
Oyunu oku ya.
Kanka elimi kırıyor görmüyor musun? Devam et. Price on, Price on, Price on, Price on. Cebe bitti değil mi?
Bitti.
Tamam. Sakin ol lan. Fake'ini attım.
Yok yok.
Devam et Price'a.
Kanka adam Tora kür aldı orada.
Price torlu vur kanka Price'a. Devam et. Devam et. Sablı. Price Malis'ti. CHP gelmeden önce söylesene kanka. İlk onlara dönecek unutma.
Bekle bekle. Evet. Onların CP geliyor.
Kürün gene sende cooldown döner kanka.
Bana Malis'e kestirecek beni.
Tam kafanda.
Sana gelebilir.
Tamam sablı. Hazır mısın Doğukan'ı düzen?
Yok yok yok, öleceğim. Dikkat et. Safe oyna. Safe oyna.
Tamam. Tamam.
Tora vurdu. Ölmem. 10k.
Vurmaz. 10K'nı alacağım ben seni merak etme ölmezsin.
10k.
Aldım aldım.
Çok iyi.
Lan anca yetişiyor lan.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
CHP gelince söyle.
Çok iyi vurdu piç.
Devam et. CHP tuttu ondan.
Bekle.
Devam et.
Asas'a dönder ölsün.
Bekle. Sablı. Kilitledim sablı.
Bekliyorum.
Tamam Tora sablı. Sablı. Kürünü al. Çift alman önemli.
Bekliyorum.
Tekrar sablı. Kilitledim. Bas CHP'ni dön. Kür al. Torlu kanka vur. Aldım ben sana kür.
Tora vurmam.
Aldım.
Skill var.
Süper Malis hazır mısın?
Hazır.
Bekle. DB bekle. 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 Kürden sonra. Helden sonra. Şimdi dön. Süper Malis araya tek.
Uçacağım uçacağım uçacağım. At.
Tek. Bekle vurma. F2 oyna. Tor atacağım.
At Malis'i.
Bekle.
At Tor'u.
Al kürünü kür al. Dön Tor'la vur. Price R'ye gidiyorum. R'deyim.
Lan 100 can.
Az siktir be. Tam Price F2 oyna. Price F2 oyna.
F2'deyim.
Price F2 oyna.
Asas'a mı döneceğiz?
Hazır Delasas. Malis. Vur. Üstüne Tor.
Sap geliyor, Tor at.
Tamam al kürün Torlu. Aldım kürü de ben seni.
Tor at. Var mı skill? Bir şey at.
Yok kalmadı. Kalmadı.
Sap attı. Çift sap.
Tamam devam et. Kürün sahne dikkat et. Asas DB'li. Dikkat et. İlk onların gelecek. Price Tor. Price Maskal'ın Torlu. Elin geldi bir tur 1920.
Yok tamam, alacağım.
Devam et. Asas Fake'le. Def oynayalım. Elin geldi. Kürü dikkat et.
Sıkıntı yok. Malis atarsın asasa.
Aldım.
Price'da.
Asas Sabla. Sabla Tor'a vuracak. Kendime kür aldım. Devam et. Devam et. Sağ bekletiyorum.
Tor var mı?
Sağ bekliyorum.
Tor var mı Priest'te?
Bekle. Bekle. Asas dikkat et.
10k.
Sablı. Ölmezsin kanka.
Priest'i keseceğim. Buraya gel. Tamam, sıkıntı yok.
Tor şimdi Price düştü kanka. Safe orada şey seni basmadın mı?
CP basmadı.
Emin misin kanka CHP basmadın mı?
Bence basmadı ama.
Ben de şimdi bastı galiba lan. Dikkat et.
Dönder keseyim.
Bekle. Hazırım. Sabı fake attım Murat, bekle.
Hazır.
Kür alacak mı?
Uçacağım ona.
Atmadı. Basmış o CP ya. Bekle. Bekle. Kürün dikkat. Şimdi dön kanka. DB. Aa, dur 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 dur.
Duruyor duruyor duruyor. Kesme. Oyna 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 oyna. Oyna.
O basmış kanka CP.
Dur bir sabunu boşa attırayım.
Hazır.
Tor attı, süper geliyor bana.
Tamam. Sablı.
Atak kırması yok.
Dön şimdi Aslı kanka. Aslı dön. Vurma ama vurma. Kürünü al. Al kürünü.
Vurmadım, ezik skill vuruyor.
Süper Malis kanka vur tek. Tek araya.
At, araya vurdum.
Az siktir be.
Araya vurdum da ölmedi.
Çok güzel. Çok güzel vurdun. Devam et kanka. Çevireceğim. Bekle. Bekle. Sablı.
Hazır asasa sabattırıyorum Priest'e.
Kim? Ye sablı.
Hazır.
Hazır. Aldın gibi kürünü. Dön torlu kanka.
Asasa mı?
Evet evet.
Malis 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 malis.
Geldi. Tamam vur. Vur. Geldi.
Ölecek ya yüksek ihtimal. Reat.
R'ye gidiyorum Price'e. Çok uzak kanka ya.
Has siktir 100 can.
Çok uzak.
İyi oynuyorlar ha, iyi oynuyorlar.
Bitti değil mi CHP? Tamam, iyiler iyiler.
Vallahi bayağı iyiler şu an.
Sana tekton kaldım ben.
Aldım kür sabat.
Sabattım merak etme kanka. Şimdi attım kanka.
Döndersene CHP. Süper attı. Tek yiyebilirim.
Şimdi 10 kaldım.
Tek yiyebilirim ona göre.
10 kan aldım. Kürün de geldi. Kürün de geldi.
Torat Priest'e Torat.
Bekle. Tor düş.
Torat R'ye gel.
Kanka vur.
R'ye gel, ölecek CHP'siz.
Kanka bak ama şimdi sabatmam lazım. Sen öleceksin.
Körüm.
Sablı. Aldım 10K.
Ölmem ölmem.
Kür aldım 10K da aldım şimdi. Sablı merak etme. İkinci turları bekle bak. Bekle. Bekle. Şimdi tamam.
Dönüyor sabat.
Sab. Atsın.
Bir sap daha istiyorum.
Şimdi sablı. Tamam şimdi sablı. Sıfır attım. Orada sen boşa atacaktım. Devam et Price'ta. CHP'm 5 saniye var. Torlu. Price. Devam et.
Bekle boşa attırayım şeyini.
Baskı. Price'ta baskı bitti.
Sabını boşa attırayım asasa.
Baskı. Bekle. Asla DB atacağım. Bekle.
At.
Asas DB'li. Aslı kafasını oynasana Murat. Aslı kafasını oyna kanka.
Oynuyorum, sabattı.
Aslı kafasını oyna. Bekle. Şimdi hazır mısın CHP?
Hazır.
Bekle. Sağ bir daha attı.
Hazır.
Hazır. Bas yapıyorum Tor. Malis kanka vur.
Malis at, hel yatsın sonra vuracağım şimdi.
Attım attım. R'ye gideceğim Price'ta. R'deyim Price'ta. R'deyim. Hala R'deyim. Hadi lan vur.
Lan vuruyorum da ölmüyor.
Bekle. İkinci tur. Price hazırla.
Bekle asasa tor at dediğimde at. At tor.
Price'da, Price'da, Price'da. Al kürünü, al küründen Price'dan süper vur.
At Priest'e. Hazır.
Şimdi kürden sonra vur.
At.
Aldım kürünü ben senin.
Elini düşürdüm. Canı inmiyor.
Az siktir.
Vallahi canı inmiyor.
Malis'te. Tam Price'de bir şey oyna. CHP'leri var.
CHP'leri var.
Dikkat et.
Evet.
Dikkat et.
Dikkat et. Sen de dikkat et.
Ters yaptım bir tur. Safe oynuyorum. Sub bekletiyorum. Sana dönecek. Tamam. Sana dönecek Tora.
Boşa kür attım. Eli düştü.
Sub attım.
Bir daha düştü.
Tamam. Dikkat et.
Aldım kür. Süper atacak bana.
Sablı. 10K attım.
Süper atacak bana.
Sana değil kanka.
Ölme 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 ölme.
Bana vurdu. Bana vurdu.
Tamam.
Şu an skill yok kanka, tamam mı? İkinci tur safe. Şu an skill yok. Aldım ben senin sıfır kürünü.
Sap var mı?
Var.
Atma kür atma.
Bekletiyorum.
10k.
Şimdi kanka. Sab düştü kanka. Vuramaz kanka. 10K şey. Orada 10K gerek yok sablı.
Güzel güzel güzel.
Price TB'li.
Malis atacak diyor, o yüzden dedim.
Price Malis'i. Bir hasar çıkar Price'da.
Dur dur bekle.
Price'da tam kürün üstüne doğru geldi. Tam mecbur kendini tutacak, bitti CHP'si.
Ali Asas'a sap attıracağım. Price'de attı biri.
Aldım sabını ben seni sat. Bana sat. Sat.
Asa hazır.
Bekle. Bekle. 10K aldım.
Uçacağım uçacağım at. Uçacağım oradan.
Bekle süper de olsun kanka. Tora mu döndürmek istiyorsun? Bekle dur dur.
Uçacağım, sen istediğini yap. Uçacağım.
Tamam tamam bas. Bana sal sonra süper dönsün. Bekle.
Tamam.
Bekle. Malis süper doğru yapacağım. Bekle. Malis düştü.
Tamam.
Bekle. Sabun elimizi harcamış ben senin.
Kafasını karıştırıyorum Priest'in.
Tamam. Price eskirmek. Price eskirmek. Price eskirmek. Price eskirmek. Ası dön. Süper tor. Tek. Yakalarsan.
Dur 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 yakalayamam.
Az siktir.
Sabattı.
Hazır.
Aldım kürünü ben senin. Bekle.
Price hazır. Aslı hazır.
Tor dönsün. Tor dönsün. Tor tor tor. Tor. Bekle. Onu sabun alacağız kanka. Kafasını oyna.
Harcattım. İkisi de yok.
Kafasını oyna.
İkisi de yok.
Şimdi kanka.
At.
DB şey Torlu vur. Malis geldi üstüne vur.
Ölecek. Kafasını karıştırdım da Priest'in.
Malis de geldi.
Çok akıllı oynuyordu.
Malis de geldi. R'deyim.
Kanka ben sana tor at dediğimde at. Alanı aç.
Tamam.
Risk alıyorum.
Bekle.
Alanı aç.
Bekle. Bekle. Şimdi. Şimdi.
At alanı.
Sabattım.
Öleceğim.
Sabattım.
Ulan.
Sabattım. Sen yakalandın mı?
Hayır, Tora kesti. Set, Dex vardı ya.
Siktir. Nasıl? Ha, Dexet mi yakalandı?
Tora kesti. Tora. Dex set vardı amına koyayım.
Az siktir. Tek yedin lan.
Çakallar. Bekle dur, bir sigara içeceğim de bir dalım kaldı. Bekle. Alırız bu VS'yi. Akıllı oynuyorlar ama.
Safe. Garanti.
Bekle. Evet garanti oynuyorlar.
Biz ne garanti oynamamız lazım? Kanka çarların yüksek demek çıkmıyor lan. AP'ler kaç ki?
10 VB yok ya, çok korkunç çıkmıyor.
Sonra normalde kesmemiz lazım. Kanka.
Domenico bir yolunu bulur.
Kanka hasta full ezikteyim.
Hadi bakayım.
Full ezikteyim. Bulacağım bir yolunu.
Tamam. Kanka bir bana salsana. Bir rahat oynayayım ben. Al kürünü kanka.
Sendeyiz zaten. Sabahtan beri bir şey yapmıyorum ki amına koyayım.
Dikkat et. Şimdi dön. Dön dön. Hasta dön. Hasta dön. Süper Malis. Dön Süper Malis.
Sap gelecek. Çok kaçıyor.
Aldım ben seni küründe.
Malis'in var mı? Malis'in var mı?
Bekle. Bekle.
Beni dinle keseyim.
Tamam. Hazır.
At.
Tamam. Tor.
At toru ölsün.
Bu kanka. Malis de attım üstüne.
Ölecek. Bırak bana.
Malis de geldi. Öldü. Malis düşmedi.
Bir defa karıştım amına koyayım.
Öldü mü adam?
Hı hı.
Evet.
Bak Murat'a bir bıraktın. Adam öldü.
Fışk.
Al sana tora kesmek. Al. Kalk lan. Yatmaya mı geldik?
Kanka tedirgin ediyor beni amına koyayım.
Eder. Ama eder.
Şimdi Murat kankam biraz kızdı ya.
Eder. Başla.
Murat kankan kızar. Bana da kızıyor.
Hadi hadi. Aldım. Devam et kanka.
15 yaş büyüğüm Murat'tan bana da
Tor atarsan güzel tor.
Dur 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 dur. Dur kanka. Volkan durdu.
Aa dur, bende Şerif. Bir saniye, Şerif'i çıkardım. Şerif kalmış. Oyna oyna.
Yok korkusu başladı.
Hadi hadi başla. Başla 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 başla.
Ice TV'li kanka.
Sıkıntı yok.
Dikkat et, dikkat et. Neydi? Sablı, sablı, sablı.
Tor geliyor. Aldım körünü.
Tamam sablı.
Bir anda döndersene kesim asısı. Dinle beni.
Bekle, bekle. Şimdi.
Dinle. Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam, dinliyorum seni. Tekton kan geldi. Aldım kürünü, durma.
At asısa. Tek yiyeceğim.
Hazır.
Hazır.
Dön torlu. Malis kanka.
At.
Vurdun mu? Vurdun mu?
At, vurmadım, at çabuk, öleceğim yoksa at.
Bekle. Bekle bir 10 kan aldım. Bekle kanka seni tutuyorum dur. Şimdi dön kanka süper. Atmadım bekle.
At. Malis at.
Vur kanka Malis'te.
Ölecek, kör ettim, tek yatacağım.
Tor da geldi. 10 kan aldım ben senin. 10 kan aldım.
Lan öl. Lan 100 can.
Bir 10 kan daha aldım. İkinci tur mu? Devam et.
Yok, bitti bitti.
Bitti bitti. Aynen.
Onların da bitti.
Devam et.
Onların da bitti. Onların da bitti.
Price düşse var ya çok tatlı olur da. Devam et kanka.
Priest ölmez kanka.
Aldım kürünü.
Priest ölmez.
Aslı oynatıyorum o yüzden.
Bekle bekle.
Devam et kanka. Price aldım kürümü. Price tor. Devam et Price'da. Şimdi torlu. Aldım kürünü ben senin. Devam et.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Malis'i. Kürün üstüne Malis'i darla.
Oyna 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 oyna. Devam et devam et devam et.
Bekle. CP konuların önce dikkat et.
Biliyorum.
Aldım kürümü. Price torlu.
Süper geliyor bana.
Dikkat et.
Dikkat et.
Tamam. Sablı merak etme. Tamam bana eskrim attı. Atmadım sabı boşa harcamadım.
Sıkıntı yok.
Eskrimi aldım ben yine de. Sabattı. Sabattı. Bekle Price TB'li F2 öne Price'da. As 2.
F2'deyim.
Asas hazırlan.
Hazır.
Şimdi bekle. Nasıl el kuruyor amına koyayım delireceğim.
Hazır.
Aldım kendimi kür. Dikkat et.
Sana CP basacak. V20'le.
Tamam aldım kürüm. Şimdi Asas hazırlan.
Kapalı.
Sabuniye.
Hazır.
Sabuniye.
Hazır. Yedim yedim.
Torlu kanka vur.
Uçacağım uçacağım uçacağım.
Malis de geldi vur. Attım Malis'in kürünü aldım.
Bana kür lazım.
Aldım. Price'den süper. Vurdun mu? Süperle vur.
Vurdum vurdum, her şeyi vurdum, her şeyi vurdum.
Az siktir.
Asas'a tor at dediğimde at, dinle beni. Risk alıyorum.
Tamam. Tamam. Döndü.
Bekle, süper attı bana.
Aldım ikili ben seni. Tek.
Tamam, at toru, at toru ölsün Asas. Bana 10 atma atma atma.
Aldım 10 kanı. Tamam dön torlu vur kanka seri. Atamadım.
Dur, hel atsın sonra vuracağım.
Elim kırdı.
At.
Elim kırdı kanka.
At.
Malis attım vur.
Malis at, vuracağım.
Geldim.
Şimdi.
Malis geldi.
Hel'den sonra vurdum da bir işe yaramadı amına koyayım.
Elimi kırdı kanka. Aldım kürü de ben senin.
Sigara içiyorum.
Atmadı. Asas DB'li. Tek kan geldi. Kendime kür aldım bir tur. Asas sablı. Hazır mısın? Dön patlansın kanka torlu.
CP yok da patlayayım dur.
Vur. Aldım kürü de ben senin kanka. Tek kan geldi.
Tor atacak. Aldım ki monka atarsın.
Tamam aldım ben senin sıkıntı atmadı.
O bana full vuruyor da boşa vuruyor.
Tamam 10 kan aldım bir tur. Dikkat et.
D attı sana.
Sablı kanka.
Boş attı, boş attı.
Sablı kanka biliyordum. Devam et. Price store. Price'i bir baskı alalım.
Tam price'teyim, price'teyim.
Tamam Price store'du kanka.
Bekle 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 bekle.
Torlu.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Price store'lu. Devam et kanka.
Kanka beni bir dinler misin? Bir sessiz ol.
Evet. Evet. Tor yok ama.
Sessiz, tamam. Sessiz. Bekle. Ben dönder dediğimde dönder. Priest'i dönder.
Tor ama neye? Neye ama neye?
Tor süper malis bir şeyler yap. Çünkü bana dönerken ölecek.
Tamam Price ama.
Asasa.
Tamam dön atsa tor süper vur.
Tek. Ölmedi. Malis var mı Asas'a? Malis var mı?
Attım. Attım. Tek DB var bekle.
Tor var mı? Tor var mı? DB Tor.
Bekle Price'e DB attım. Price kendini kür alacak. Bekle.
Tor at yere.
Dön atsa. Asas tor. Dur kanka. Malis. Attım araya Malis ölür ha. Aldım kürünü ben senin.
Amına koyayım, nereden döndü? 100 can.
Tamam bitti. Bitti.
Oyna oyna.
Dikkat et.
10 tane kürüm var ya. Kür bitti. Kür lazım. Dur dur.
Bitti yok mu? Aldım kürünü.
Bana vuracak bak. Bu çakal vurur bak.
Tekli 10 kan geldi.
Dikkat et. 10 tane verdi ya. At beni. Şu yanımda dolaşan amına koydumun çocuğu. Bak alttan yazıyorsun. Götün yiyorsa yaz bana. Belasını siktimin. Korkak kim göstereyim ben sana. Amına koydumun. Sizi sike sike bir oldu. Hangi siktiğim çocuksun lan sen yarrak kafalı.
Murat sakin ol Murat.
Aldım kürünü. Aldım tekli 10 kanı.
Gelip burada konuşuyor, beni sinirlendirdi ya.
Tamam bana attı.
Kanka sakin ol.
Aldım kürümü.
Oyna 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 oyna.
Devam et.
Gelmiş bir level çarla.
CP var mı kanka?
Siktiğim.
CP.
Var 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 var.
Bekle.
Hazır.
Hazır mısın Price'da? Dön Price 4 süper kanka.
Hazır.
Vur. Price.
Yok kürü geldi, kürü geldi.
Malis attım. Malis attım üstüne. Tamam vurma.
Vurmam, sap var, sap var, sap var, sap var.
Tamam bekle. CP basmadın değil mi?
Oyna. Yok yok yok.
Tamam şu an CP bastığımı zannediyor. Sabla.
Ölmem.
Sabla.
Ölmem.
Sablı sablı.
Ölmem, ölmem, ölmem.
Çok pis oturdu.
Asla tor var mı? Tor var mı?
Asıl dön torlu. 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 Malis torlu Malis.
Değmemiş tor, değmemiş.
Bekle. Toru bekle Murat.
At asla.
Bekle kanka.
Malis at.
Toru bekle.
Ölsün, tor at ölsün.
Tamam. Malis. Hadi sonra Malis'te.
Tor bekliyorum.
Tamam bekle. Bekle.
Bak çok iyi skill ayarladım.
Bekle.
Çabuk.
Şimdi dön kanka. Price kendini kür alacak. Torlu vur. Price kendini kür alacak. Sana kür aldım ben.
Öldü.
Aldım.
Ya 100 can ya.
Ve
Ya siktir ya.
Price kendini kür aldı orada.
Of.
Gel gel istersen onluk vereceğim sana.
Devam et.
Siktir ya. Sikeceğim canı gördün mü?
Darla. Price'larla. Price'larla.
Oyna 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 oyna.
Torlu.
Oyna.
Sabana dikkat et. Aldım ki ben seni atmadım. Tam Malis'i Price devam et. Price'dan. Baskı yok. Aldım kürü bana sal. Atmadım. Baskıya geliyorum.
At asla.
Bekle. Bekle. Tor yok. Devam et.
Bana la oğlum buraya atamıyorum Priest'e bak. Bu piçin oğlu aramıza giriyor bak. Bak.
Tamam. Dikkat et.
Bak.
Sana oynuyor.
Sabat.
Devam et. Bekle.
Sana atabilir. Dikkat et, sana atabilir.
Şimdi sablı. Şimdi sablı. Şimdi sablı. Sana koşarken tam sablı.
Süper atla aldım kürümü. Ölmem ölmem.
Tek Malis kalacak sablı.
Ölmem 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 ölmem.
Ölmezsin sablı. Hazır. Asla dön. Düzden.
CP yoktur.
Tamam. Torlu ben.
Araya vurdum Ali.
Çok iyi vurdum. Çok iyi.
Dikkat et.
İkinci tur Murat unutma.
Dönerken sen kestir Ali.
Tamam, aldım kürünü ben senin.
Ölebilirim. Sen kestir dönerken.
Aldım aldım.
At aslı hol atma.
Tamam.
Hel atma. Risk al. Risk al.
Şimdi dön torlu tamam vur.
Risk al.
Tam torlu vur.
Risk al. Bana 10 kat ölecek o.
10 kaldım. Tamam aldım 10 k.
Sabattı lan. Çok güzel sabat.
Malis attım. Tamam ikinci tur bekle.
Ali ben sana tor at dediğimde at. Şimdi değil. Beni dinle.
Tamam. Bekle dönsün.
Beni dinle.
Tamam.
Beni dinle.
Oyala.
Bekle, Doğukan'ı kilitledi herhalde. Vurmuyorum. Vurmuyorum. Oyna.
Tamam. Seri cephe bitecek. Atayım mı?
At.
Hazır.
At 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 at.
Al kürünü. Torlu vur. Alacağım kürünü vur sen.
Kür.
Attım attım kürünü.
Ölmedi ölmedi.
Tam Price Price Malis'te.
Oğlum ibex'im de bitiyor. Amına koyayım ya. Dikkat et dikkat et dikkat et.
Price Malis kanka.
Kanka Tattu'nun son günleriymiş, haberin olsun. Tattu'yla kanadın.
Alacağım onları. Sike sike alacağız.
Price torlu kanka.
Unutmadan alsın diyorlar, haberin olsun.
Kür lazım bana. Müsait olunca at.
Tamam devam et.
Ya bu amına koydum çocuğunu bir yanımdan yollayın ya.
Devam et kanka.
Ya bunları sike sike bir hal oldum ya. Amına koydum çocuğu. Git. Ulaş bize, tarih ver. Yarrak kafalı. Gel götünü sikeyim. Korkak olanın kim olduğu belli. Yüzleşemiyorsunuz. Bize gelip burada prim kasıyorsun. Amına soktumun ya. Takma onları ya.
Devam et kanka Price'ta.
Görme onları. Doğukan'a söyleyin muhatap olmasın o pezevekle.
Aldım 10K. Araya kürün geldi.
Öldürecek bak.
Tamam.
Sana aldı. Attım ki donkat.
Tamam. 10K aldım. Tek süper ölüyordum lan.
Beni dinle şimdi. Kanka dinle, ölecek. Asasa at.
Çok güzel kür. 10K aldım.
Tor at yere. Yere tor at. Yere tor at.
Bekle.
Priest ölsün. Yere tor at.
Şimdi torlu kanka vur.
Gel R'ye. Gel R'ye. Hadi. Hadi.
Lan lan ananı sikeyim.
Ananı sikim hayat.
Bekle bekle. Teknik edebiyatım.
Döndürecek, döndürecek, döndürecek. Asasa hazır.
Kendini kür alacak.
Bana 10 katma.
Sablı.
10 katma bana.
Sablı. Hazır.
Asasa döndür.
Asas tor. Vur kanka vur. Malis. Vur. O Malis düşmedi.
Melse vuracağım.
Düşmedi.
Lan düşse var ya çok iyi olur.
Düşse ölmüş. Düşmedi. Düşmedi kanka. Price'e baskıya geliyorum. Price Malis'ti.
R'deyim, R'deyim.
10 aldım bir tur. Aldım ben senin sabah kürünü.
Dikkat et.
Boşa kür alma. Price torlu kanka vur.
Tor almadı hala Murat.
Biliyorum.
Şimdi üstüne darlamak için Malis'ti.
R'deyim, R'deyim.
Murat Doğukan iyi kuruyor ha. Devam et.
Ben de kırıyorum da güzel oynar o. 2 vs 2'de kötü değil. Tor attı, süper atacak bana.
Aldım kürünü.
Bir şey yapamaz.
Tamam 10 kaldı.
Spike'ı vurdu.
Tamam sablı. Atmadı. Tek Malis attı.
CP'leri var. CP'leri var.
Basmadı CP. Basmadı CP. Bekle. CP basmadı.
Basacak işte, onu diyorum.
Price Torlu.
Toru boşa harcama Ali ya.
Bizimle dönecek. Devam et.
Ali. Dönder ölsün.
Şimdi DB Tor Malis yapacağım.
Dönder ölsün ben öleceğim yoksa.
Kendimi tutuyorum bir saniye.
Dönder ölsün ben öleceğim yoksa. Dönder.
Bekle. Şimdi bekle. Bekle kanka. Bekle. Bekle. Salay dön kanka. Tek tor patla.
Dönder ölsün. Ben keseceğim.
Tek tor patla. DB tor lan. Aldım kürünü. Tek don kan da geldi.
Keseceğim keseceğim.
Skill'in var mı?
Priest'lere attım. 50 düşerse dönüp keseceğim. Aa düşürdüm lan.
Ben de ready'im. Ready'im lan. Ready'im lan.
Onunu sikim lan. Çok pitçe bir şey yaptım.
Tamam bekle. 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 Kafa kafaya sokacağız. Tamam kafa kafaya bekle.
Çabuk çabuk torat yere ölsün Doğukan.
Kafa kafaya. Bekle. Bekle. Sabır. Şimdi al kürünü. Almadı kür. Şimdi torlu kanka. Bekle.
At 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 at.
Al kürünü. Torlu vur. Aldım kürünü ben senin.
Ölmeyecek.
Malis ne yaptınız?
Lan orada çok pitçe bir şey yaptım da.
Oğlum sen ne yaptın orada lan?
Ne?
<laughs> Sen ne yaptın orada?
<laughs>
Adamı gittin r'ye attın, adamı kesiyordun. Vay amına koyayım.
Kanka elini düşürdüm o Priest'ın da ölmedi.
Aldım kürünü.
Hayatımda hiç yapmadığım bir şey.
Hiç gördün mü, eşi benzeri yok amına koyayım.
Hiç kimsede de görmedim.
Zehir.
Kanka elini de düşürdüm, istediğim oldu amına koyayım.
Evet, eli de düştü. Ananı avradını.
<laughs> Rice torlu.
Dikkat et, aldım kürümü.
Malis'te.
Her istediğini yaptın bana
CP'leri yok.
1-1 mi lan şu an?
neden gelmiyorsun
1-1.
1-1 değil mi şu an?
bonus vereceğim.
Evet. 10 kaldım bir tur.
Tamam devam et devam et devam et devam et.
Price torlu kanka.
Kralı ayağına getiriyor. <laughs> Harbiden öyle amına koyayım.
Devam et devam et devam et.
CP ne kadar var Murat?
Kralı ayağına gelsin ulan.
Ne?
CP ne kadar var?
Kanka ölebilirim, dönüyor dönüyor, tek yiyeceğim.
Sablı, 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 sablı.
75 attım 10k.
Sana vurmadan atmışsın ben.
Ali döndürürsen öldü asas.
İkinci sab, ikinci sab.
Öldü. Tamam döndürürsen öldü asas.
Şimdi dön, tam dön torlu kanka.
At.
Atamadım.
Aldım kürünü. Bana dönecek bana dönecek.
Atamadım. Al kürünü, tam 10 kaldı.
At toru ölsün.
Tor. Atamadım. Aldım ben sana kürünü Murat.
At toru ölsün. Boş kesiyorum Ali.
Tek don kan geldi. Torlu.
Boş kestim değil mi? Bir şey atmadın.
Yok bir şey atmadım.
Tamam güzel.
Boş kestim. Ya kanka def oynuyorum ki ölme diye anladın mı?
Ha bu.
Kill vermeyelim diye.
Arada risk al kanka, ben tutarım kendimi. Ben döndürdüğümde döndür ayarlıyorum kendimi. Sen safe'e geçince istediğimizi yapamıyoruz. Adam masiflerini atıyor.
Tamam.
Gel gel başla.
Gel agresif oynayalım bir tür.
Gel. Lan çok güzel bir hareket yaptım da orada adamın eli düştü ölmedi ya.
O ölseydi var ya, efsane bir şeydi.
Sana bir yılın kili amına koyayım.
Salak baba. Salak. Direkt sana vur diyor mu? Ulan Doğukan.
Evet. CP yok ya. CP'siz döndersene. DB Tora.
CP söylemez. Kaç saniye var senin CP'ni söyle bana.
Daha var daha var. 10 saniye.
Tamam. Asas hazırlan.
Onun CP'si döndü.
Asas Tor bir araya vurabilirsin.
Vurmayacağım. CP'si var.
Tamam. Price Raid'im.
Kanka vurma. Vurma Priest'e. Vurma Priest'e. Oyuna getirdim onu.
Tamam.
Lan tüy yemedi.
Atıyor.
Yemedi. Asas'a döndürürsen öldü.
Tor geliyor. Tor kadar. Tamam bir şey yapacağım.
Döndürürsen öldü.
Sıfır tut kürünü sen. Sıfır tut.
Sıfır tutuyorum.
Kürden sonra.
Sıfır tutuyorum oyna.
Bekle. Sen öyle dur bekle.
Çabuk olama o döndürecek.
Dön asas tor. Asas.
Oturuyor. Bir saniye. Bekle.
Bekle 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 bekle. Gelsin.
Blue çekti herhalde. Tamam. Bak küller düşecek gibi.
Tamam tamam tamam.
Tor 10K tutacağım.
Hazır.
Tamam bekle. Safe oyna. Bırak Tor atsın Murat. Şimdi kanka. Torlu vur. Atamadım. Bekle. Düştü kanka.
Master 20, M20'li. Dur tut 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 kapattım.
10 kaldı. 10 kaldı. Malis de geldi. Malis de geldi. Skillim var. Tor'a bana vurdu lan. Direkt kür aldım Allah'tan.
Torun var mı? Torun var mı? Çabuk söyle.
Bekle. Dönmek üzere aldım kürünü.
At toru ölecek.
Şimdi Torlu vur kanka.
Preslerini düşürdüm. Geldim, kür lazım.
Aldım kürünü ben senin. Bana vurdu.
At Malis at Malis at Malis at. Cephe bitiyor.
Kanka kendimi tutuyorum bak. Attım Malis'ini. Vur düşecek.
Ben keseceğim onu, vur.
Attım lan. Kürünü aldım lan bunu.
Tüh sabattı. Çok güzel sabat.
Kendimi tuttum kanka. Tutmasam gördün mü oradan Tor'a nasıl ölüyordum.
Gördüm gördüm. Sana çok vurdu ama ha.
Tek Tor'a ölüyordum. Sıfır kür almama rağmen. Aldım ikinci kürünü ben senin.
Kanka o çar zayıf çünkü.
Gene bana vurdu.
Asla dönder CP'siz. Dönder CP'siz.
Bekle çevireceğim. Dön araya Tor DB vurabilirsen.
Preslerini düşüreyim dur.
Aldım kürünü ben senin Murat.
Düştü.
Atmadım. Şimdi aldım kürünü Murat. Bana attı lan. Aldım kendimi kür. O da sana vurdu. Price ilerleyelim.
Tamam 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 darlasın.
Price Torlu. Price Torlu kanka.
Beyler çok takmayın, prim kasmaya gelmiş. VS atmak isteyen dediğim gibi bize ulaşsın, gün versin.
Price Malis'li. Sal kürünü aldım.
Götü yiyen gelsin.
Darla.
Başka bir şey demiyorum.
Darla.
Ya boş yapmasınlar burada.
Darla. Kürün geldi Murat.
Yok, sıkıntı yok. Kanka tor atarsan nasıl?
10K aldım bir tur.
Lan ölme ölme ölme.
Düz kesiyorum. C.
Atabilir misin tor?
Şimdi düştü kanka. Kesin düştü. Malis de geldi.
Malis at üstüne ölsün.
Attım lan Malis'te.
Öldü. %100 öldü kanka.
Price ready.
Lan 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 loop yok.
Ready.
Var mı skill?
Ready. 10 kaldı Murat. 10 kaldı. Bana attı. Aldım kendimi kür.
Sana aldım kür tor at. Tor at tor at.
Tamam. Tor. Tor.
Malis at ölsün. Öl.
Malis ile.
Çift sap attı. Dur gidip keseceğim. Dur dur kür atmadı.
Tamam. Bekle. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Ready. Price ready. Ready. Sablı.
Kafa kafaya dönmemiz lazım.
Sablı. Sablı.
Çift sap yapıyor.
Sablı. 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 Bekle sana çevirecek tekrar. Bekle. Cephem bitti mi?
Atma atma. 10 kat bitti bitti.
10 kaldım.
Kanka bak kafa kafaya dönmemiz lazım. Çift sap yapıyor.
Rest'i kestir.
Priest'i kanka ölmez o Priest ya.
Bilmiyor ki.
Çok zor.
Çift sap yaparsa ölür.
Rate düştü zaten.
Bu full 3 Priest. Zor ölür.
Sarıki var mı?
Yolunu tut.
Ama üstünü çıkarmış o ya. Skill var şu an.
Bir Price oynayalım. Bence düşürürüz Price'de. Bu tur Price oynayalım.
Bir deneyelim dur.
Bekle.
Tamam.
Kanka Asis'e hiç kırmadan beyazları. CHP var mı?
Yok CHP bekle.
Asis'e oyna.
Bekle bekle.
Tamam CHP gelince söyle bana. Aldım kürünü.
Gelince söyleyeceğim.
Bir taktik yapalım.
Bekle bekle.
Sablı.
10k.
Sablı direkt vuracak. Sablı. Aldım o kanı.
10k 75 atıp gelmiş tipini sik.
Tam sablı kanka. Sablı sablı. Sablı çok gelecek şimdi.
Kanka şimdi şunu yapıyoruz. Bir dinle. Safe oynama. Tor at yere, Priest'e süper at.
Aldım kürünü ben seni.
Ben ayarlayacağım her şeyi.
Bekle. Sen asıl dönsene kanka.
Tamam.
Aslı. Asıl eskrim vur kanka. Dön asıl eskrim vur. Al kürünü, kürünü al. Dön Price Torch süper vur.
Öldü Priest. Bak canı inmedi. Spike'ı vurdum 0 can.
Ananı sikeyim.
Kanka beni dinle şimdi. Toru aç alana atma yere.
Tamam. Aldım kürünü ben senin.
Alana at atma yere.
Atmadım. Tamam.
10k atma bana. 10k atma bana.
Tamam. Atmayacağım. Dön şimdi Tor.
At toru ölsün.
Atıyorum.
At toru ölsün.
Attım.
Öldü.
Malis'te attım vur. Malis'te attım vur araya. Attım Malis'i.
Priest'lere attım. Geldim. Lan ya.
Kürünü aldım.
Kanka hasar çıkmıyor ki.
10 kaldım. Evet yüksek AP olsa şu an var ya, çok güzel killer çıkardı.
Evet. Çoktan ölmüştü. Hasar çıkarır.
Price'tan sadece çok kill almıştık. Aldım 10 kan. Devam et Price'da. Price Tor.
Dönder bir tur atsa.
Kanka. Aldım kürünü bana attı. Sen devam et Price'da. Malis'li.
Bir tur hasta dönder. CHP'siz.
Tamam. Bekle. Skill dönsün. Malis.
Asas kendine geç kür alıyor. Süper tor yap. Süper malis yap.
Malis DB tur. Malis. Hazır mısın? Ay, elimi kırdı ya. Sablı kanka sana vuracak.
Sana dönecek Ali.
Sablı sablı sablı.
Sana dönecek Ali. Fake bu.
Tamam sablı. Durma.
Elini düşürdüm. 3 oldu. 4.
10K 10K bekletiyorum. Aldım 10K'nı.
Malis'e vuracak. Malis'e vuracak.
Tamam 10K aldım. Kürünü al.
Debeleyim kür atmıyorum ona göre. Tek tek atabilir.
Tamam. 10K aldım. 10K aldım. Dikkat et.
Çok iyi. 10k.
Bir daha tekli 10K'nı aldım.
Ali bak bir sus.
Tor.
Yo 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 bir sus. Bak benim dediğimi yap, ölecek. O bana dönerken bilerek fake yiyorum.
Gel. Tamam seni Tamam sana dönerken tor atacağım, tamam mı?
Bilerek fake yiyorum. Torat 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 torat.
Tamam bekle. Kendimi tutuyorum.
Torat şimdi.
Şimdi
Korkma korkma korkma, keseceğim ben onu.
dur kanka. Malis bir tane biz geç kaldım bir saniye ya.
Kanka biraz erken ya. Biraz erken ya.
Evet bir saniye geç kaldım.
Sabattı adam. Dur bekle, tora aç atma.
Çarı tam hakim bilmiyorum ya çarı.
Aç tora atma. Hazır.
Bekle. Aldım kürünü.
At tora öl. At tora, at tora.
Sabattı. Torlu kanka vur şimdi. 10 kalacağım. 10 kalacağım vur sen.
Çok güzel sabatıyor. 3'tür.
Aynen. Sablı.
Kafa kafaya dönmeden kesemezsin ya, sabatıyor.
Şu an kafa kafa oynuyoruz. Da bir tık daha risk almamız lazım.
Kafa kafaya dönmeden kesemezsin kanka, kesemezsin.
Şu an 2-1 değil mi? Asas DB'li.
2-1 öndeyiz.
Asas DB tor. Düz. Evet. 2-1. Aldım kürünü.
Kül lazım dur. Doğukan CC versene bana Doğukan. Doğukan CC ver. CC ver. Çete bir bakayım. Hırsız utanmadan host atıyor. Ya arkadaşlar dediğim gibi prim kasmaya gelmiş.
O statü 300 kişi geliyor.
Bak prim kasmaya gelmiş, kendisine söylüyorum. Yayınlarda kendini göstermene gerek yok. Ayağıma koşmana gerek yok. Ne bileyim böyle boş boş işlerle uğraşmana gerek yok. Yaz bana kardeşim, yaz. Yaz diyorum, yaz. Boş yapıyorsun. Girmişsin 500 AP fark var, gelip burada artistik yapmaya çalışıyorsun. Bir yarram değilsiniz oğlum. 100 kere anlattım bunu. Yazacaksın bana, 2 gün sonra tarih vereceksin. Geleceğiz, yayın açıp atacağız. Gelmişsin burada gecenin 3'ü yayın açıyorsun. Bekliyorum. Bekle amına koyayım. Başla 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 başla. Başla. Doğukan geldi.
Bir saniye kanka.
Ali direkt çevirecek. Direkt çevirdik.
Bekle 10 kaldım.
Ali. Ali Toratra'ya gel Priest'e.
Heh.
Toratra'ya gel Priest'e çabuk.
Tor. Yok kanka.
Öleceğim öleceğim rahattı. Elini düşüremiyorum. Piçin oğlu bana vuruyor. Vur vur Priest'e vur.
Ben
Ya şu asas yüzünden ölüyordum.
kere attım da.
Adamın elini düşüremedim. Asası hazır.
Tamam. CP bassın bekle. CP bassın bekle.
Asası hazır.
10 bekle. Çift sap.
Cephe bitiyor. Torat Torat Priest ölsün.
Bir torlu asas. Vur.
Priest'i kesiyorum. Gel re.
Seni tutuyorum ben.
Oğlum 100 can adam ya. Bir can amına koyayım.
Price devam et kanka. Malisli. Sab var.
Asas'ın ikinci turu olabilir.
Aldım sabını ben senin. Atmadım. Yok kanka olsa kafan oynardı.
Uçum vurayım araya vurdursana CHP'siz.
Price oyna kanka. Price'te vur. İkinci tur deneyeceğim.
Uçacağım Asas'a.
Tamam.
Uçacağım. Elini izliyorum senin.
Bekle. Bekle.
Hazır bekliyorum.
Bekle. Malis DB tor.
Şimdi kanka asas. DB. Çok kırdı. Çok kırdı. Olmaz.
Sabı yok. Bir tane sabı yok.
Evet.
Var mı torun?
CP var mı? CP var mı?
Var CP.
Hazır.
Hazır.
Şimdi dön asas süper tor kanka araya.
Sadece torlu. Vuracağım.
Malis.
Lan ya o döndürecek, o döndürecek, o döndürecek.
Tamam. Sabattım. Boşa sabattım.
Ali o bana dönerken DB tor yapsana. DB tor.
Tamam. Bekle. Sabah bekle. Sabah fake atıyorum.
Çabuk ama, çabuk ama, çabuk ama.
Şimdi hazır. Asas. DB. Malis araya kanka.
Tor, Malis at.
Attım.
Sana vuracak, sana vuracak. Korkutuyorum.
Aldım kürümü. Aldım ben kendime kür.
Meyirmini. Kapalı kapalı. Kapatamadım. İkinci turları var. Sana çok döndürüyor ya.
Tamam Price Torlu. Evet tutuyorum ben kendimi. Sıkıntı yok kanka.
DB torlu yakalasana. Fake risk alacağım. CP'si keseceğim.
Bekle.
İkinci turları.
Hazır.
Hazır. Beni tutma.
Düz DB Malis. Düz DB Malis.
Beni tutma. Beni tutma.
Kürü kurdu onda.
Beni tutma.
Kürü kurdu onda. Aldım 10 tane.
Ey amına koyayım.
Rice Torlu. Aldım kürümü.
Hasar az çıkıyor.
Atmadım.
Hasar.
Evet yüksek AP lazım.
VB10 yok ya.
Malis'ti.
Dikkat et. Bir tor atıp R'ye gelirsen var ya bunun CP'si.
Rice. Geldim.
Allah Allah. Bekle Ali. Bekle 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 bekle. Ali bekle, bir pişlik yapacağım bekle.
Tamam.
Bekle.
CP ne kadar var ama söyle de.
Bekle Ali. Bekle. Bekle.
Söyleyeceğim ama. Tamam mı kanka?
Bekle ölmem. Atma el. Atma el. Tor at, alanı aç bekle, atma. Alanı aç bekle, tamam mı? Dinliyor musun?
Tamam. Evet.
Fake'ini atsana sen. O beni kestirmeye çalışıyor. Fake at, o ölsün.
Tamam hazır. Şimdi Tor.
Hazır.
Al kürünü. Al kürünü.
Tor atma, fake at.
Torlu kanka.
Fake at. Süper Malis bir şey yap.
Nasıl?
Tora vurmayacağım.
Tamam bekle. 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 Bekle.
Bekliyorum.
Sablı. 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 Şimdi. Hazır bak. Dön asıl sana kanka.
Hazır.
Süper Malis kanka.
Ve üstüme gelsin keseceğim, bekle.
Süper Malis. Risk aldık bak. Süper Malis'ten tek yemesi lazım lan.
Kör etti beni. Devam devam devam.
Nasıl siktir? Süper Malis. Tam Tor. Skill'i var mı?
Kanka beni dinle, keseceğim.
Skill.
Hayır hayır hayır, var skill. Toru at dediğimde at, bekle.
Tamam.
At. At, üstümde ölecek o, at.
Tor.
Bana 10 at, o üstümde ölecek.
Bu kanka bu.
Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum hasar çıkmıyor ki. Repere mi oldum? Yo.
Şimdi Ardiran usulü oynamamız lazım. Yakalamamız lazım.
Dex'li vurdum ya. Araya vurmamız lazım. SC bitti.
Bizim yakalamamız lazım kanka. Rice Tor DB.
Amına koyayım. Bir SC'de 2 kill aldık ya. Kanka dur dur, SC basacağız mı?
User joined your channel.
SC basalım mı?
Bas, Semih de girecek ya, bas.
User was moved to your channel.
Ya basın basın.
Kanka ben çıkacağım.
Tam çık Olcan. Ben o çara geçeyim.
Doğukan şeye girsin. Benim şöyle girsin ya sen gir. Semih Asız girsin.
Tamam Semih sen asasa gir.
Murat ikinci de ben nasıl kestim biliyor musun?
Biliyorum, boş kestim.
Boş kestim.
Evet evet.
Kanka uzatmayalım isterseniz ya, ben de çıkayım.
Atakına bir SC atak gir Semih.
Gel gel. Semih gel.
Murat Ansa gir.
Biraz.